Yayınıma hoş geldiniz. Evet, görüntüde gördüğünüz gibi Türkiye böyle bir manzarayla mı karşılaştıracak düşmanlarını? Özellikle Türkiye'nin elektromanyetik bombası artık sahada, istediği zaman kullanılabileceği bir ölçütte. Düşman yılmaz ve gerçekten yenilmez olduğunda. Süper güçlerin söylemi bu. Diyorlar ki biz varlığımız tehlikeye girdiğinde nükleer silah kullanmaktan kendimizi alıkoymayız. Aynı şeyi Amerika Birleşik Devletleri de diyor. Rusya da şimdi Ukrayna Savaşı'nda aynı şeyi söylüyor. Özellikle bombaların anası ve bombaların en büyüğü dedikleri nükleer bombadan başka tabii ki başka enstrümanlar da var. Özellikle nükleer bombanın son raddede kullanılma söylemi şundan. Kullanıldığı zaman geniş insan kitlelerini ve tüm varlığı yok ediyor. Canlı cansız her şeyi yok ediyor. Bu sebeple en son kart olarak görülüyor. Yani bir nevi bunu atanın da yaşamı tehlikede. Yani bir nevi kıyamet belirtisi. Ama bir husus var. Türkiye'nin geliştirdiği elektromanyetik silah ise çok daha farklı konsepte. Türkiye'nin geliştirdiği ejderha sistemi bambaşka bir sistem. Özellikle ateşleyici ve enerjiyi patlatıcı bir sistem dönüşümlü olarak eklenmiş. Tabii ki bu sistemde hem özellikle büyük bir basınç ve enerji birikimiyle basınçlı bu büyük enerjinin bir anda şoklama olarak karşıya verilmesi ve karşıdaki ve kapsam alanındaki tüm elektriksel sistemleri felç etmesi. Evet, bu sistem özellikle Türkiye'nin geliştirdiği bir sistem. Özellikle bu sistemle birlikte menzil içerisindeki, evet menzil içerisindeki o şehirdeki, evet o şehirdeki tüm araç ve gereçler çöp haline dönüşüyor. Özellikle elektrik çalışmıyor, kumandalar çalışmıyor, düğmeler çalışmıyor, çalışmıyor, çalışmıyor. Yani bir nevi bu durum savaşlar için çok konsept, savaşlar için çok stratejik. Bu basınç tabii ki önemli ve büyük testlerden sonra ortaya çıkıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra Rusya da bu işe el attı. Tabii ki Türkiye durur mu? Aynı radyasyon füzesi Akbaba'da olduğu gibi Devler Ligi'nde olmak için hızlı ve seri adımlar attık. Çünkü karşımızdaki kuvvetler bizi daha savaşamadan savaşamaz hale getirebilirlerdi. Hatırlayın, Putin'in bir sözü vardı. Putin şu sözü kullanınca acaba ne dedik onun elindeki silah? Putin İdlib gerginliğinde, askerlerimize yapılan saldırıdan sonra ipler gerildiğinde, savaş tamtamları olduğunda aynen şu cümleleri kullanmıştı. Türkiye'yi daha savaşmadan savaşamaz hale getiririz. Herkes bunu nükleer olarak algıladı. Acaba bu nükleer miydi, başka bir teknoloji miydi? Şimdi bazıları da soracaktır. Elinde bu teknoloji varsa insanlara zarar vermeden Ukrayna'da neden kullanamadı? Demek ki menzil olarak belli bir kitleye, belli bir hedefe sahip değil. on kilometre yirmi kilometrelik bir silah Ve bu teknolojiyi kullanmak istemiyor. Şimdi siz bu sistemi geliştirdiğinizde tankları oynatamazlar ve İHA'lar, SİHA'lar, uçaklar havada rahat uçamazlar. Bunun tabii ki gereksinimiyle, bunun belirtisiyle düşman çok büyük bir tabii ki ne kaybeder? Güç kaybeder. Şimdi elektromanyetik bombanın menzili ve Türkiye'nin bu silahı nasıl kullanacağı, Türkiye çok hızlı ve seri bir çalışma yürüttü. Bununla ilgili elinde çok sayıda enstrümanlar var. Her ne kadar kardeş Pakistan'la ilişkilerimiz ve nükleerle ilgili tabii ki hevesimiz ve işbirliği umudumuz sürse de gerçekten önemli ve kuvvetli bir dönemden geçiyoruz. Kuvvetli olmamız gereken bir dönemden geçiyoruz. Türkiye bu bombayla birlikte olağanüstü bir şekilde, evet olağanüstü bir şekilde kuvvet sağlıyor. Türkiye özellikle bu bombayla birlikte olası bir Yunan savaşında, A B D destekli Yunan savaşında tüm Yunanistan'ı karanlığa gömecek bir konsept elinde. Evet, bunları daha kullanmadık. Özellikle bunlar son ana kadar gelene kadar kullanılacak silahlar değil. Bu silahlarda A B D neden diz çöker? A B D şu şekilde, Türkiye'nin yaptığı bu silahın menzili, kapsamı büyük bir sır ve bu sırla birlikte A B D karşılaşabileceği durumun ne olacağını az çok tahmin ediyor. Çünkü aynı projede kendisi de çalışıyor ve menzilini arttırmaya çalışıyor. Tahrip gücünü arttırmaya çalışıyor. Bu silahın bir nevi insanlık için avantajı şu, avantajı şu. Evet, diyor ki uzmanlar insana zarar vermiyor. Sadece cihazlara zarar veriyor. Bu da bunun tabii ki savaş alanında kullanmasını kolaylaştırıyor. Özellikle Türkiye bu tehdidi gördü ve hızlı bir şekilde seri adımlarını attı. Çünkü bunu atmalıydı ve bunun sonucunda gerçekten belli adımlarda attı. Tufan mesela. Elimizde şimdi ufak çapta bunları değerlendirdiğimiz elektromanyetik toplar var. Bu toplar tabii ki bu dalgalarla çalışıyor ve düşmanın uçaklarına ve benzeri unsurlarına kullanılıyor. Yani bu nasıl bir sistem savaş ortamında şimdiye kadar görmedik. Ama ciddi bir konvansiyonel savaşta mı sahaya sürülecekler? Türkiye bu konseptte de belli bir seviyede ve belli bir konuma geldi. Yani bir de bunun daha büyük e, ülkelerde ve menzili uzatılmış bir şekilde çok daha geniş bir alanı etkilediğini düşünürseniz üç beş şehrin aynı anda karanlığa gömüldüğünü ve düşmanın ne uçak kaldırabildiğini ne de tank kaldırabildiğini. Şimdi diyeceksiniz ki bize karşı bu kullanılırsa biz nasıl kendimizi savunacağız? Şimdi, Şimdi özellikle yalıtım sistemine geçelim. Yalıtım sistemiyle birlikte tabii ki düşmanın saldırılara karşı araç ve gereçlerinizi hepsini yalıtımlayabilirsiniz. Geniş donanımlarla koruma alanına alabilirsiniz. Ama bunun için çok büyük bir ham madde ve gereksinimine ihtiyaç var. Çok pahalı sistemler. Dünyada tüm silahlarını yalıtımlamış, bu silah sistemlerine karşı korunaklı hale getirmiş bir ordu da yok açıkçası. Ama ben nacizane şunu söyleyeyim. Özellikle bir tank yaptığınızda Dijital teknoloji yerine mekanik teknolojiye yöneleceğiz. Evet, mekanik teknoloji, elektriksel sistemlerin saf dışı bırakıldığı, elektrik ve dijital işlemlerin olmadığı bir sistem aslında. Yani bir nevi mekanik, bir elektriksel oluşum olmadan oluşan bir sistem. Savaşlarda tabii ki stratejiler çok önemli. Ordumuzun gücü çok önemli. Bölgede Türk ordusu bir istikrar ordusu. Savaşlar getiren, bölgeye kaos getirenlere karşı dimdik bağımsızlık ve sevinç tablosu. Türkiye'nin bütün silah teknolojisi yeni gelişen durumlara göre tabii ki organize oluyor. Özellikle tanklarımız tank savarlara karşı modern bir şekilde donatılıyor. Görünmezlik özelliği birçok savaş araçlarımıza kullanılmaya başlandı bile. Ve bu konuda da mesafe aldık. Yani şu bir gerçek ki bize karşı ne kullanmayı düşünüyorlarsa bizim elimizde o da olduğu zaman caydırıcılık sağladı. Evet, bu da sağlıyor. Özellikle yeni ürettiğimiz insansız savaş, savaş aracı Kızıl Elma ve benzeri birçok silah araçlarımıza da elektromanyetik silahlar eklenebilecek. Ve böylelikle düşman tabii ki sahada yeni sürprizlerle karşılaşacak. Evet, elektromanyetik bomba. Korunmak için çok maliyet gerekiyor ama uyguladığımızda düşman eli kolu bağlı kalıyor ve savaş çok daha kısa sürede bitiyor. İşte gördünüz değil mi? Türkiye bu bomba, evet bu bombayı da yaptı. Ayrıca bir müjde vereyim. Evet, bu müjde de şu. Özellikle Akbaba antiradyasyon füzesi de yolda. O ki o da aynı şekilde birçok şeyi tahrip ediyor, çalışmaz kılıyor. Evet değerli izleyenler, yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Bu güzel konuyu işledik. Bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olmak için hoşça kalın. Lütfen kanalımın katıl butonu açılmıştır. Kanalıma abone olmaya ve kanalımın katıl butonuna basarak katılmayı unutmayın. Hoşça kalın.